Zirvemizin dördüncü kez düzenliyoruz. Öncelikle zirveye dair genel bir yorumunuzu rica edeceğim sizden.
Tabii çok değerli katılımcılar var. Son derece yararlı bilgiler edindik. Konu çok güncel bir konu. Hepimizin merak ettiği, özellikle belirsizlik ortamı, bu belirsizliği ne kadar hareket ederiz, nasıl doğru yol buluruz? Bu konular tabii herkesin şu anda merak ettiği hususlar. Aynı zamanda tabii zirvenin yapılış şekli de çok verimli ve faydalı. Katılımcılarla böyle 15'er dakikalık görüşmeler oldukça faydalı ve daha sağlıklı bilgi almamız ve yararlanmamız açısından önemliydi.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Paranın Yönü dergisi için size bir iki soru da yöneltmek istiyorum. Öncelikle ulaştırma sektöründe yatırımcılar nelere dikkat etmeli Batuğhan Bey?
Tabii ulaştırma sektörü tabii genel anlamda biz havacılık sektörü olarak turizm grubu içerisinde faaliyet gösteriyoruz. Daha çok havayolu sektörü, havacılık sektörü anlamında olaya baktığımızda dünyada havacılık hala büyüyor. Türkiye'de daha da büyüyor. Her yıl katlanarak yatırımlar da artıyor. Ama tabii yatırımcıların şu anda Türkiye'de özellikle genel yapıda turizm grubu çerçevesinden de bakarsak turizm sektörü açısından kur, faiz ve enflasyon konularına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kur istediğimiz şekilde artmadığı için gelirler anlamında tabii istediğimiz gelirleri yakalamakta zorlanıyoruz. Enflasyon haliyle maliyetlerimizi arttırıyor. İşte kur da enflasyona göre paralel artmadığı için orada şu anda kısa vadede bir sıkıntı yaşıyoruz. Aynı zamanda faizlerin de yüksek olması ciddi maliyetler yaratıyor finansman maliyeti açısından. Dolayısıyla bu üç kurguya çok dikkat etmek gerekiyor. Gelecek dönemlerde biz tabii faizin düşmesini, enflasyonda makul seviyelere gelinmesini bekliyoruz. Bu ortam oluşursa havacılık sektörüne, ulaşım sektörüne de bir takım yatırımlara, yan sektörler dahil yatırımlara çok büyük ihtiyaç var. Tabii bu yatırımları yaparken hem hava aracı hem beşeri sermaye, insan kaynağı, işte pilot, teknisyen, bunların temini de çok önemli. Sadece bir finansman bulup işi kurmanız yeterli olmuyor. Oraya yeterli insan kaynağını da iyi kurmanız gerekiyor. Bunlara dikkat etmek gerekir.
Peki son bir sorum daha olacak size. Finansal belirsizlik bugün de aslında teması zirvemizin de. Finansal belirsizlik ortamında şirketler için en önemli rasyolar sizce nedir?
Yani tabii şimdi şirketlerin kendi rasyoları anlamında baktığımızda işletme sermayesinin döngüsü çok önemli. İşletme sermayesi yeterliliğine çok dikkat etmesi gerekiyor şirketler. Asıl tabii her yıl fırsat ve tehditlerle beraber geliyor. Bunları iyi algılayabilmek lazım ve bunların şirketin işte mali yapısına ne yönde sirayet edebileceğini de öngörmek gerekiyor. Ama nihayetinde tabii istemediğimiz bir takım gelişmeler olduğu zaman ki mesela bu sene jeopolitik gelişme anlamında İran-İsrail savaşı ve gerilimi oldukça bizlerin işlerini çok olumsuz etkiledi. Bir takım tedbirler aldık ama sonuçta onlar şirketlerin tabii mali yapılarına da ister istemez bir zarar verdi geçici de olsa. Önemli olan nakit akışı çok iyi yönetmeniz bu dönemde. Uygun finansman kaynağı bulmanız, özellikle yabancı kaynak TL yerine onu bulmanız çok önemli. Bir de tabii yatırım konusunda biraz daha muhafazakar, biraz daha yavaş olmak gerekiyor bu dönem.
Peki. Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum Batuğhan Bey.
Sağ olun.